Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir, her şey yolundadır, keyifler yerindedir. Hadi gelin bakalım bu akşam hayatınızda genel olarak neler oluyor? Genel bir açılım yapalım. Sonra bilmeniz, almanız gereken tavsiyelerden yola çıkalım. Ve gelen açılımın detaylarına göre de sorularımızı şekillendiririz. Ben yarın burada olmayacağım. Cuma günü tekrar videolara devam ediyor olacağım. Şehir dışına çıkıyor olacağız çünkü. Hadi gelin bakalım kolektif açılıma zamansız zamanı niyet ederek ruhsal rehberlerimin, meleklerimin yardımıyla en doğru mesajları almaya, en doğru rehberliği yapmaya niyet ediyorum. Benim canım arkadaşım şu anda ne yaşıyor? Bismillahirrahmanirrahim. Benim canım arkadaşım kararsız kaldığı bazı konular var. Tereddüt ettiği, şüphe duyduğu, güvenemediği, gerçekleri görmezden gelmek zorunda kaldığı duran bir dönemde olduğunu görüyorum. Güven eksikliği yaşıyor olabilir, şüphe ettiği, gerginlik içerisinde olduğu bir enerjide olabilir. Aktif bir bekleyiş içerisinde. Hayallerinin gerçekleşmesi için ileri görüşlü, yani ee, ne diyeyim size, sorumluluk almak, onunla beraber uzun vadeli kararlar vermek, ileriye yönelik planlar yapmak üzere bir bekleyiş içerisinde görünüyor. Bir şeyleri kaybetme korkusu yaşıyor. Terk edilme endişesinden de bahsediyor olabiliriz bir ilişkiyle ilgili ya da bir iş kaybıyla da ilgili bir korku var. Maddesel ya da manevisel bir endişe, vicdan azabı, uykusuz geceler yaşıyor olabilir. Bir suçluluk duygusu içerisinde, pişmanlık içerisinde olduğunu görüyorum ve artık sorumluluk almak istediği, güven vermek, işte iradeli, istikrarlı, düzen oluşturmak ve kurallar koymak istediği, bağlılıkla, kararlılıkla, istikrarlı bir e, güven içeren bir ilişki de olabilir, bir işte olabilir, sorumluluk almak istediği bir dönemde İmparator kartıyla İmparatorun en e, gölge tarafı Mars, Koç bir şey olduğu için kartı İmparator. Biraz arkadaşlar ben her şeyi tek başıma yaparım deyip hiç kimseyle paylaşmıyor olabilirsiniz. Bütün yükü üstünüze almış olabilirsiniz. Biraz ego çalıştırıyor olabilirsiniz. Aman aman dikkat edin. Çünkü evet ben yaparım duygusu güzel bir şeydir. E, bu güçlü, özgüvenli duruşunuzu takdir ediyorum. Ama bazen e, yardım almanız gereken konularda yardım istemeyip tek başınıza çabalarsanız size böyle vicdan azabı, korkusuz geceler. Biraz hani belki birinden akıl alabilirsiniz, birinden destek isteyebilirsiniz. Yardım istemeniz gereken konular varsa bu konuda da insanlardan yardım alabilirsiniz. Ya da muhataplarından yardım isteyebilirsiniz. Hadi gelin bakalım. Peki benim arkadaşım hangi konularla ilgileniyor şu aralar?
Arkadaşlar zaten bir kadersel süreçten geçtiğinizi görüyorum. Bir uyanış yaşadığınızı görüyorum ve özgürlüğünüze ulaşmak istediğiniz, özgürlüğünüze ulaşmak için çözümler aradığınız bir süreçtesiniz mahkeme kartıyla. Büyük bir yükten kurtulmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bir gerçek bir mahkemeden bahsediyor olabiliriz. Geçmişle barışarak, geçmişten temizlenerek ve özgürleşerek aslına bakarsanız nöbet tuttuğunuz, temkinli olduğunuz bazı konular var. O mahkeme sonucunu bekliyor olabilirsiniz dedim ya. Ve çok fazla yorgun hissediyor olabilirsiniz. Gücünüz, sabrınız tükenmiş olabilir. Yara almış olmaktan dolayı çok fazla kendinizi savunma içerisinde hissediyor ve tekrar yara almamak için temkinli, çekingen davrandığınız bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Harekete geçmek istediğiniz konularla ilgili büyücü potansiyeliniz var. Büyücü nedir? Dört elemente de sahiptir. Hem ateşin, hem havanın, hem suyun, hem e, toprağın gücüne sahiptir. Aslında tüm güce sahiptir ve e, öncülük et, ede, edebilir. Ne istiyorsa hayallerini gerçekleştirebilir, ideallerine doğru hareket edebilir ve bu konu biraz sizin duygusal seçimlerinizle alakalı. Duygusal tamamlanacağınız konu sizin için neyse, hani severek yaptığınız bir işten bahsediyor olabiliriz, aile kurmaktan bahsediyor olabiliriz, derin duygular beslediğiniz bir insanla birlikte evlenmekten de bahsediyor olabiliriz. Mutlu, huzurlu hissedeceğiniz herhangi, size mutlu ve huzurlu hissettiren herhangi bir konuyla ilgili bir tamamlanma yaşamak istiyorsunuz şu anda. Ve bununla ilgili de aslında potansiyeliniz çok yüksek. Büyücü potansiyeliniz var. O kadar diyeyim yani. Büyücü nedir? Her işte tabii ki bunu iyi niyetli bir büyücü olarak algılayın. Peki benim arkadaşım bu süreçleri yaşarken nasıl hareket etmeli? Bir kere alma vermesi dengesine dikkat etmeli. Onunla beraber paylaşmalı ya da yardıma ihtiyacı varsa yardım almalı. Bu e, örnek veriyorum bir uzmandan yardım almak da olur. Sağlıkla ilgili bir probleminiz vardı, o konuda da olabilir. İşinizde bir sıkıntı yaşıyorsunuzdur. Bilir kişiden yardım almak olabilir. Ya da kalpsel bir mevzuyla ilgili bir psikolojik bir problemden de bahsediyor olabiliriz. Yani bu psikolojik destek almak bile olabilir arkadaşlar. Maddi sorunlarınızı çözmeye odaklanmalı ve ihtiyacınızdan fa- fazla paraya e, yani ihtiyacınızdan fazla paraya sahip olmak istiyorsanız eğer, böyle bir süreciniz varsa bu konuda alma verme dengesine dikkat etmeyi ve hoşgörülü yaklaşmanız gerekiyormuş. Hani daha böyle uyumlu, dengeli hareketlerde bulunmanız gerekiyormuş. Onunla beraber eskiyi bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Kılıç altılısıyla artık sizi geride tutan, aşağı çeken, enerjinizi emen, vampir gibi sizi tüketen durumlardan artık tereddüt ederek de olsa yeniye açılmalı ve artık veda etmeniz gereken süreçlerden bahsediyor.
Bu süreç biraz yavaş ilerliyor olabilir ama pes etmemenizi söylüyor. Çünkü bir kazançlı iş fırsatı bekliyor olabilirsiniz. Bir terfi alacaksınızdır ya da örnek veriyorum güzel bir mertebeye çıkmak olabilir ya da farklı bir iş yerinden kabul edilme, iş, iş başvurunuzun kabul edilmesi olabilir. E, mevkinizin, mertebenizin yükselmesini bekliyor olabilirsiniz. Dediğim gibi artık dürüstçe e, işte bu beklediğiniz adımlardan sonra artık eskiyi bırakarak güzel ve yavaş bile olsa sabırlı olarak alma verme dengesine dikkat ederek artık ne, neden vedalaşmanız gerekiyorsa uzaklaşmanızı söylüyor. Peki benim arkadaşımın bilinçaltında bu konularla ilgili düşünce, benim arkadaşım bilinçaltında ne yaşıyor? Biraz münakaşa, aslında kendi iç dünyasında belki kendinizle bile tartışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Çok fazla sabırsız olduğunuz, kendinizi agresif hissettiğiniz bir süreçten geçtiğinizi görüyorum. Aslında duygusal olarak e, duygularınızın farkına vardığınız bir süreçte olabilirsiniz. Kupa Kralı geldi. Ve kime karşı bu duyguların farkına varmak dediğimizde artık sizden özgürleşmiş, sizin yani sizden bağımsızlaşmış, kendi hayatına odaklanmış, özgüvenli, çekici, cazibeli, güzel, hanımefendi ya da yakışıklı bir beyefendiden de bahsediyor olabiliriz. Kupa Kralı eğer bir erkek arkadaşım dinliyorsa kendisinin duygularının yeni farkına varmış. Bir hanımefendi arkadaşım dinliyorsa bir kraliçe gibi algılasın ve karşısındakini değnek kralı olarak alsın. Bir beyefendi dinliyorsa değnek kraliçesi olarak algılasın karşısındakine. Artık bu olgun, güçlü kadınla ilgili aslına bakarsanız duygularınızı yeni fark etmiş olabilirsiniz ve bundan dolayı da e, aradan çok zaman geçmiş olabilir ve siz bu konuda motivasyon eksikliği hissediyor olabilirsiniz ama aslında bir hazırlık sürecinde olduğunuzu görüyorum. Belki umutsuzluğunuzu kırabilecek ya da işte bu durumdan çıkabileceğiniz bir, işte kendinizi çok fazla sevgisiz hissettiğinizi görüyorum ve şükürsüzlük durumunuz çok fazla, bıkkın ve yorgun hissediyor olabilirsiniz. Zaman zaman hangimiz hissetmiyoruz? Peki bu değnek kraliçesi kimmiş? Romantizm yaşamak istediğiniz biri, duygularınızı sunmak istediğiniz biri, hatta istikrarlı ve e, güçlü adımlarla ona gitmek istediğiniz biri. Ve arkadaşlar tıs, kupa şövalyesi, tılsım şövalyesi, değnek prensi olarak geldi. Aslında şans ıı, isteyeceğiniz birinden de bahsediyor olabiliriz. Bir romantiklik durumu söz konusu. Ee, bir aşktan bahsediyor olabiliriz. Ve bu istikrarlı ve kararlı adımlar atarak dengeyi, uyumu, denge kartıyla da barışı, barış yapmak istediğiniz, uyumlu olmak istediğiniz, zamanı bıraktığınız olaylarla ilgili uyum içinde olmak, sağlıklı bir ilişki kurmak istediğiniz biriymiş bu değnek kraliçesi. Peki değnek kraliçesinin sizinle ilgili düşüncelerinde ne varmış? Ya da kralının. Oh. Bu değnek kraliçesi sizinle ilgili ne düşünüyor?
Aslında sizinle bolluk bereket enerjisi içerisinde hissediyor ama kendisini artık engellemiş olabilirsiniz belki ya da birbirinizi engellemiş olabilirsiniz. Artık çaresizlik içerisinde ve korkuları var sizin. Artık çok fazla kendisini yalnız hissediyor. Ee, durgun bir süreçten geçiyor. İçine kapanmış, kendi yolunda yürümeye çalışan biri bu kişi ve hayal dünyasında yaşadığını düşünüyor. Belki de onu engellediğiniz için karşılıklı duygularınız olduğunu belki de ben kafamda kuruyorum zihniyetiyle de bakıyor olabilir. Gerçekçi olmadığını bu aşkın ya da bu sizinle ilgili duygularını ya da sizin onunla ilgili duygularınızın gerçekçi olmayacağını, bu ilişkinin artık bittiğini düşünüyor olabilir. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.